Hepinize merhaba, ben Tuğra. Dün uyumadan Rocket Leauge oynadım ve bilgisayar 8-9 saat falan açık kaldı. Yani oyunu ben çok sevdim. Futbolu hiç sevmiyorum. Futbolu gram sevmiyorum ama <laughs> nedense bu oyun çok güzel geldi bana. Böyle bir araba var. Oyuna yeni başladım. Oyun galiba pay to win çünkü burada nerede bir saniye? Bir saniye abi. Burada çünkü
153 liraya araba var. Sen anan yani 153 liraya araba yok.
Ben niye alayım bunu? Hatta 153
Dolar galiba, bilmiyorum. Ben niye oran yani.
Ben bunu alacağıma giderim Roblox'a Robux yatırırım lan. Hatta mantıklı olur Roblox. Şaka. Abi hani bayağı da güzel <laughs> oynuyorum bence. <laughs> Ama ilk başta olduğum için bana bence şey kişiler geliyor. 4v4 oynayacağım. Yani güzel oynuyordum aslında biraz ama şimdi videodayım diye güzel oynayamam. Hiç merak etmeyin. Bu arada bu videonun şarkılarına telif yemem değil mi lan? Telif yersem kafayı yer. Hiç yok mu? Abi oyunu zaten biliyorsunuz. Space'e basınca bolken bilmem bilmem. Burada bu videoda kamera açamıyorum çünkü kulaklığın mikrofonundan nedense az ses geliyor. O yüzden şu anda kamera ve kulaklığın aynı olduğu şey var ya, onu kullanıyorum.
Hatta sesi o yüzden bu kadar fazla geliyor bazen. Ama kamerayı da açacağım.
Şimdi ne oldu? Kim kazandı? Ben bir şey <laughs> görmedim oğlum, ne oluyor? Ha, bizim adam almış. Şimdi go. Brrrr. <laughs> Bu ne oğlum, gene biz aldık. Bir saniye, ben bu maçı kabul etmiyorum oğlum bu. Tamam kazanıyoruz da sıkıcı maç oğlum. Puf. Aynen maçın sonuna kadar biz böyle <laughs> alırız bence. Şimdi brrrr. Ha, o zaman bunu da almıyor. Yes, almak daha iyi aslında. Böyle Space'e basınca direkt topun nerede olduğu falan görünüyor. Biliyorsunuz siz zaten ya. Ben ne konuşuyorum boş boş. Anan. Lan. <laughs> Lan ne oluyor? Ananı seni. Vatan haini lan. Bu top vatan haini. Ya gir şuraya anan. Bak drone'la çekiyorlar bizi ya. Bu oyun oynarken de bir şey <laughs> söylemiyor ki oğlum, sadece oyun. Şu top hadi. Yes be. Orada koala. Little Koala. Bizim Gökhan'ın Roblox'taki ismi de Koala 123 agadır aga be.
2, 1, go. Hadi. Ben atayım lan bunu. E tamam, gene attık. Oğlum bu dünyanın en kolay maçı. Hadi bunu ben atayım lan. Hadi lan ya. Oğlum bu topun yalnız ya ben nasıl bir oyuncuyum? Bu arada ben bir ara bizim eski ilkokulda yanlışlıkla sınıftaki en iyi futbol oynayan kişiye yanlışlıkla beşik atmıştım ve sınıfta en kötü futbol oynayan ben de ve sınıfın en iyi futbolcusuna yanlışlıkla beşik atmıştım, evet. Hop. Hop. O da bir değişik durum yani. <laughs> Ananı seni. Hadi. E tamam abi, 50-0 bir tam oyun bizde 50-0. Aa ben atmışım golü. Ben de ara attım. He. Aa ben atmışım. Tam da geçelim şunu. 2, 1. Hop. <laughs> Lan girdi sandım, sevindim ya aga be. Bak ben atıyorum, adam tutuyor. Çok o adam orada olmasaydı var ya bendeydi be aga be. Neyse oyun her türlü bizde zaten. Adamlar bir aşırı güzel bir geri dönüş yapmadıkları sürece bu oyun bizde diyecektim lan. Ya anan seni. Hayır sakın. Ben bırakıyorum. Orada kasaya baktım. Kasa şey gibi çalışıyor maşallah. Video kaydını alıyorum diye mi acaba? Dur şu an kasaya bakamayacağım. Şey arasında bakarım. Hop, hadi hadi hadi. Evet abi. Aa bu arada maçı onlar almış. O şey olurken ben de bir ürün yöneticisinden CPU'ya bakacağım. %100 değildir herhalde. Evet, %100 ne bileyim işte öyle bir şey. Tamam dur, bizim işimiz değil bu. Hadi <laughs> devam devam.
Go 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 brrrr. Hadi hadi hadi. Ben bu arada daha demin videoda değilken kendime gol attım, evet. Başka bir oyun hep düşmanım kendine gol atıyordu. O da bir değişik. Ananın seni. Hadi. Lan sakın sakın. Sakın. Sakın sakın. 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 Sakın değil. Sakın değil. Sakın değil. <laughs> Sakın sakın. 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 Lan ananı lan lan lan. Oğlum kurtarsaydı efsane olurdu yalnız ya. Abi geçelim mi şunları ya? İzlemek güzel oluyor aslında ama biraz da sıkıcı oluyor. Ve brrr, go. Puh. Bak dur, Fako gibi tükürmemiz <laughs> lazım. Top nerede? Top. Hep şu space'e basmayı unutuyorum ya. Topu gösteriyor. Ananı. Brrr, ya. Lan at şu topu, at şu topu. Ananı lan. Ya mikrofonu düşürdüm, at şu topu. Hop. Ya kafayı yiyeceğim. Bu maçı kazanamazsam Rocket League'yi siliyorum bu arada falan diyormuşum. Yok öyle. Lan oğlum 1 milimetre girecekti sadece, 1 milimetre girse gol oluyor da. Hop. Ya oğlum 1 milimetre lan. Milimetrenin de daha küçük bir şeyi varsa o ne, beynim yandı. O kadar girecektin lan. Bır hadi lan. Ya oğlum ben bırakıyorum. Ben siliyorum bu oyunu geri dönüşüm kutusunda. Ha, ya ananı. Ya bu yapacak bir şey yok. Bir dakika kaldı. Her türlü bizlere ben yine gol atmak Ben ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Volkem de bazen böyle değişik yerlere şey yapıyor. Hayır, sakın.
Çok güzel.
Madem biz öndeyiz, sıkıntı yok. Oyun aslında Brawl Stars'a benziyor ama Brawl Stars'tan tabii ki 50 milyar kat daha güzel. Oğlum bu arada tüm arkadaşlarım Brawl Stars'ı bıraktı. Tüm Brawl Stars'a başlayan arkadaşlarım. Ben de bir ara başlamıştım, öyle oynuyordum. Yani bu kadar. Bir arkadaş var benim, çocuğa bak. Çocuk 15.000 kupa mı ne? Kaç aydır karakter çıkmıyor, o da bıraktı galiba. Hani onun hesabına bende var şifresi falan. Kaç aydır çocuğa karakter çıkmıyor, oyunu bıraktı. Yani bana öyle demişti, bıraktım demiş. Ki de konumuzla alakası yok şunun bunun şu anda. Hoppa ha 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 ha. No. No bır bır bır. GG. Bu ne? Radical. Bu ne oğlum? Bu ne abi? Yes dedim. Ha, bu ne? Ha, bu araba 100 elmas alırım. Tamam, ver 100 elmas <laughs> alayım. Burada elmas nasıl kasılıyor ya? Ha, Radical bu. Kostüm mü bu? Build no. Evet abi. 383 liraya ben bunu alıyorum arkadaşlar. Tabii ki de. Hemen hemen alıyorum. Hatta daha pahalısı varsa onu alacaktım ben. Bu en pahalısı buymuş. Tamam, ben bunu tabii ki almayacağım. Abi sadece bir maç daha atabilirim. Sonra videoyu kapatmam lazım. Çünküsünü boş verin. Şimdi VF Challenge'a bakalım. <coughs> Aa bak, ben buradaki ödülleri almışım. Aa bak, Rocket Boost geldi. Dur bunları bak alalım hepsini. Tekerlek geldi. Dur, bunları sonra bir şey yaparız. Bu ne abi? Common Paint. Ay bu. <laughs> Tekerlek. Sezona bakarsak burada da bir şey yok. Şimdi bir garaja bakacağım. Oyunu tam çözemedim. Customize car. Şimdi burada yeni bir şey yok. Bak 50 milyon tane tekerlek. Şimdi bak şöyle bir şey var. Bu tekerlek bundan daha güzel ama bu tekerlek bu arabaya güzel durmuyor.
Abi en güzeli normaliydi ya. En güzeli bu da, hadi bu yapayım. Şimdi Flament, o bu çok güzel yalnız. Bunu seçtim. Bayrağımız Türk. Bu hala klasik. Aa, bu daha güzel aslında biliyor musun? Ama very, dur, common very rare, çok nadir. Peki abi. Bayağı nadir bir şey. Ne yaptım ben? Bozdum mu? Dur, bozdum mu? Neyi bozdum? Neyi bozdum? Bir şey mi bozdum? Her şey düzgün. Ya da dur, şeye bakacağım. Bir CPU, evet, %100'den bir yanında %45'e düşmesi de güzel, mantıklı. Abi son bir maç ya customize car değil. Çek şurayla işimiz yok. Play. 3v dur lan. 3v3 mü seçsem 4v4 mü? Bence o kadar noobum ki nereden çıkacağımı göremiyorum. Bunu oynasak mı? Bunu oynayacağım hadi. Bu biraz değişik aslında. Bu da bu limited time'mış. Tam ben oyunu yüklediğim zaman da limited time'lı şeyi oynamak. Ben niye turuncuyum? Ben mavi istiyorum. Ben niye turuncuyum? Ayıp değil. Hadi. Ne oldu lan? Aha. Orada çok değişik bir şey oldu. Bunun şeyini izlemem lazım. Ne oldu orada? İki kişi aynı anda topa çarptı. Sonra gol oldu. Bak bunda şöyle top kimseden olmuyor. Topa takımdan biri çarpınca top o kaleye doğru anlayacaksınız. Bak mesela o adam vurdu, top bizim kaleye target oldu. Bu. Bu da biraz değişik işte. Ha oğlum ben bunu niye geçmiyorum? Hadi bak şimdi bu abi direğe çarpmaması lazım. Direğe çarpmaması lazım derken <clears throat> neyse, geçiyorum direkt. Abi puh. Hadi. Ya ah be ya. Sakın tutsun, tutun, tut tut. Diğer adamdı ya, topa bakamıyorum. Hayır. Tamam, çok güzel. Hadi. Biz de. Tamam, çok iyi abi.
Hop. Ya ben oğlum niye sanki bir an oynuyormuşum gibi şey yaptım ha. 2 1 run. <laughs> Oğlum girse efsane olacaktı be. Hadi tut tut topu tut.
Topu
Tamam, sorun yok, sorun yok. <laughs> Bra. Adamın ismi güzelmiş yalnız. Bra.
Bir.
Böyle bir efekt mi varmış oğlum? 3, 2, 1. Bizde bak topu abi şey olsun diye vurmadım. Bak çok ayıp. Hadi ya. Tut bizim adam, tut bizim adam. Aa. <sighs> Angel Wings canavar galiba Growtopia sponsor olmuş. <laughs> Ya oğlum çok ayıp ya. 2 1. Top bana bırak. Topu bana bırak. Hadi ne olursun gir. Hadi be girersin. Tut adam, bizim adam tut. Hayır girme. Ya girme. Oğlum adamlar geçti bizi, mutlu musun? Brah. Oğlum yalnız brah galiba şeymiş. Brah diye kademe varmış galiba. Anlamadım. <laughs> Brah. Ha yok, adamlar öyle kendisi mi isim koymuş. Hadi. Ya direkten dön. Hayır ama yeter ya. Ya girmesin oğlum o top. Her türlü yenildik bu arada biz. Ama hemen umut kaybetme. Ya o topa ben vurdum ama ya. Hadi gol olsun. Bak bizim adam, bizim adam. Ya biz 3-0 fark var. Çok güzel. Ha. No problem, no problem. Hadi. Bu girsin bu sefer bir zahmet. Hop. Şimdi bak abi top. Ah be, onu tutsam var ya efsane olurdu. Hadi bizimki. Hadi. Hadi çok güzel. Hadi girersin. <laughs> Ne oluyor? Çarp direğe çarp, çok güzel. Orada burada hız da bitmiyor, değişik. Çok iyi be.
3, 2, 1. Bu arada adam çözdü, ben topa gidiyorum. Adam kaleyi koruyor derken hadi tut, tamam çok iyi. Hadi gir gir gir. Yap. <sighs> Tamam tamam. Burada topa yetişmek çok. Topa yetişmek çok. Tamam, sıkıntı yok, tamam. Aa, Blue kazandı lan. Ha, çok ayıp ya. Adam uçuyor yalnız ha. Bir XP daha olsa ne olacak bilmiyorum. Level atlayacağız galiba. Neyse menüye gideyim de video kaç dakika olmuş ona da bakayım. Videonun kaç dakika olduğunu görmek için video 19 dakika. Bu videonun YouTube'a yükleme süresini düşünmek beni... Gerçi artık video YouTube'a kısa bir sürede yükleniyor. Nasıl olduysa video YouTube'a kısa sürede yükleniyor. Yeni bilgisayar beraber. Neyse kapatıyorum videoyu. Saat şu an 8. O zaman kapatıyorum videoyu. Hala oynardım da namaz kılacağım şimdi. Hani bilmiyorum <laughs> başka ne koyacağımı da. Kendinize iyi bakın. Orada ne yapacağım biliyor musunuz mu? Evime Slenderman geldi 2'yi çekebilirim.